Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Şimdi buradan abdest aldı, şu karşıki camiye sor. Şimdi buradan abdest aldı, şu karşıki camiye sor. Aman cami, canım cami, Muhammed'i görmedin mi? Aman cami, canım cami, Muhammed'i görmedin Mi? Şimdi burada namaz kıldı, şu karşıki çarşıya sor. Şimdi burada namaz kıldı, şu karşıki çarşıya sor. Aman çarşı, canım çarşı, Muhammed'i görmedin mi? Aman çarşı, canım çarşı, Muhammed'i görmedin mi? Şimdi buradan kefen aldı, şu karşıki mezara sor. Şimdi buradan kefen aldı, şu karşıki mezara sor. Aman mezar, canım mezar, Muhammed'i görmedin mi? Aman mezar, canım mezar, Muhammed'i görmedin mi? Biraz önce sizin idi, şimdi ise bizim oldu. Şimdiye dek sizin idi, bundan sonra Bizim oldu. Rum'da Acem'de aşık oldum. Rum'da Acem'de aşık oldum. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Allah'ın Habibi dostum dediği, Allah'ın Habibi dostum dediği, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Sabah namazını kılar giderdi, sabah namazını kılar giderdi. Gizlice Rabbine niyaz ederdi, gizlice Rabbine riyaz ederdi. Anın işi gücü deve güderdi, anın işi gücü deve güderdi. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Elinde hasası hurma dalında, Elinde hasası hurma dalında, asla hata gelmez onun dilinden, asla hata gelmez onun dilinde. Elinde hırkası deve yününden, elinde hırkası deve yününden, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Yunus eydür gelin biz de varalım, Yunus eydür gelin biz de varalım. Ayağın tozuna yüzler sürelim, ayağın tozuna yüzler sürelim. Hak nasip eylesin komşu olalım, Hak nasip eylesin komşu olalım. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme ağla gönül. Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, Gülme gülme ağla gönül. İşi gücü cevrü cefa, dünya kime kılmış vefa. İşi gücü cevrü cefa, dünya kime kılmış vefa. Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme ağla gönül. Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme ağla gönül. Safa nefesi bambaşka, insanı getirir aşka. Arafat'ın hali başka, Alın götürün Mekke'ye, alın götürün Mekke'ye. Arafat'ın hali başka, alın götürün Mekke'ye, alın götürün Mekke'ye. Güzel Mekke'yi süreydim, Kabe'ye mührü süreydim, beyaz ihrama gireydim, özledim alın götürün, özledim alın götürün. Beyaz ihrama gireydim, özledim alın götürün, özledim alın götürün. Zemzemi akar aşk ile, öter bülbül gelir dile. Bu gönlüme doldu çile, özledim alın götürün, özledim alın götürün. Bu gönlüme doldu çile, özledim alın götürün, özledim alın götürün.